Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcan kebabı yapacağız. Öncelikle e, bütün malzemelerimi ben hazırladım. Size sırasıyla anlatıp e, tenceremize hazırlayacağız. Öncelikle şunu bir e, size göstermek istedim. E, böyle patlıcanları alıyorum. E, bunun birazcık daha uzun da olabilir. E, bu şekilde alırsanız patlıcanları kebabınız daha lezzetli olacaktır. Ve bunları e, ben e, tamamını doğradım ama size örnek göstermek için bir tanesini bıraktım. Şu şekilde kalınlıklı olacak. Kalınlığı bu şekilde olsun. Şu şekilde doğramasını yapıyorum. Bunu isterseniz e, fırında da yapabilirsiniz. Patlıcanlarım bu şekilde hazırlar. Buraya da e, normal köfte harcı yaptım. E, köfte harcı ile yapılacak. Şimdi şöyle göstereyim size. Birazcık elimize köfte harcından alıyorum. Bu şekilde yuvarlıyorum. Bir tane patlıcanın gövdesine yerleştiriyorum bu şekilde. Bir tane daha patlıcanı üstüne kapatıyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Şunu şöyle koyuyorum. Tekrardan aldım. Böyle patlıcanımı koydum. Bunu bu şekilde tencereme yerleştiriyorum. Bunu bu şekilde döndüreceğim. Şöyle size alayım. Bir tane patlıcan kapatacağım. Patlıcan ayarlamalarınızı kendinize göre yapabilirsiniz. Benim yanıma gelmek istiyorlar, ağlıyorlar. Şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde işlem devam ediyor. Ee, bunu tencereye koymadan önce koyduğum e, bir kısım patlıcanın hemen önüne bir tane köfte ayarlıyorum. Şu şekilde. Buraya kapamasını yapıyorum. Bütün patlıcanların araları köftemizle dolmuş oluyor. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Normal köfte harcınızdan yapabilirsiniz. Ee, yaz aylarının en güzel yemeklerinden, en hafif yemeklerinden bir tanesidir.
Dediğim gibi bunu fırında da yapabilirsiniz. Gayet güzel, lezzetli olacaktır fırında da. Evet, devam edeceğim. Bunların hepsini yaptıktan sonra sırasıyla şu şekilde kapatıyorum. Patlıcanımı da koyuyorum. Çok hafif bir yemek oluyor. Gayet de lezzetli oluyor. Ölçülerini siz kendinize göre hazırlayabilirsiniz. Ben kıymasını birazcık fazla tuttum. Kalan olursa çocuklara köfte olarak bırakacağım. Evet, bir yuvarlağımız oluyor. Şöyle dikkatli bir şekilde koyuyorum. Tamamdır. Tek tek şöyle. Evet. Harika oluyor. Benim içeridekilerin sesleri geliyordur muhakkak. Her zamanki gibi. Evet. Böyle bu işlemi sonuna kadar devam ediyorsunuz. Ee, akabinde üstünü e, süslememiz kalıyor. Ee, tamamen bitireyim. Onu da tekrardan göstereceğim size. Evet arkadaşlar, e, patlıcan kebabımız tamamen hazırlandı. Bütün patlıcanları kullandım. Kalan köftemi de e, ufaklıklara hazırladım. Koydum buzluğuma. E, şimdi biberlerimizi bu şekilde doğradım ben. E, üç tane biber kullandım. E, üç biberi dörde bölerekten yaptım. Şöyle aralarına koyuyorum. Gelişi güzel. Şöyle. Bu kadar biber yeter. Domatesleri de şöyle üstüne koyuyorum. Kapatıyorum. Az gelir, çok gelir. Siz e, ona göre ayarlar eklersiniz.
Benimki tam geldi. Domates suyunu da şöyle ekledikten sonra e, tuz ve karabiber sizin arzunuza kalmış bir şey. Ne kadar istiyorsanız o kadar dökebilirsiniz, göz kararı. Şöyle üstüne güzelce karabiberi de ekliyorum. Burada e, kaynamış sudan, ben şurada biberim kalmış bir tane, onu da koyayım şöyle. Kaynamış suyun içerisinde e, salça erittim. Salçayı e, suda kaynayan kaynamış suda erittim de önce e, yağını ekleyeyim. Çok fazla yağ koymanıza gerek yok. Normal derecede koyabilirsiniz. Yeterli bu kadar. Bu salçalı suyumuzu da yemeğimize ekliyoruz. Evet. Şöyle kalan salçalar olabiliyor. Onları da şey yaparsanız, evet. Su birazcık daha ekleyeceğim. Şöyle. Bu kadar su yeter. Şimdi bunu e, pişmesi için ağzını kapatıp kısık ateşte pişireceğiz. Çok pişiyor zaten. E, dikkatli olmanızı tavsiye ederim. E, dibi de tutmasın. E, serviste tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar, kebabımız oldu. E, gayet güzel pişti. Servise hazırladım. E, zaten çabuk pişen bir şey yemeğimiz. E, patlıcanlarımız olduktan sonra oluyor. E, menümüz şu şekilde göstereyim. Yaz aylarına yakışır. Karışık salata, pilavımız, pirinç pilavımız ve e, patlıcan kebabımız. Bugünkü menümüz böyle. Çok şükür. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.
Hayatımda.